Kent Ranch Blue var.
Tamam anladım.
Kent Ranch Blue var.
Tamam anladım. Diğeri?
Hüseyin abi şuna mı basıyorum?
Diğeri de Mar Marlboro Taş Blue.
Bağlantı yok diyor da şu an. İyi bağlantı diyor, tamam.
Aynı mı bu?
Konuşmaları anlatsın yeter usta.
Bu daha mı ince oldu?
Valla şunu ince olduğunu biliyorum ama şunu bilmiyorum.
Kaç kişi bağlandı şu an?
Hüseyin, Marlboro Taş Blue da mı ince?
Ben hiç anlamam abi vallahi.
Ondan anlamadım.
Şu an bir kişi.
Tamam, gelir o şimdi.
Murat, Marlboro Taş Blue ince mi?
Vallahi onu bilmiyorum ama ben Marlboro Touch Blue içmiyorum. O silindir yazması lazım ama onda. Evet.
İlk katı atıyoruz şimdi.
Şu anda iki yüz derecelik boyamızın ilk katını atıyoruz.
Bir baktım oldu. İçecek bir şey.
Evet, bu kırk derece.
Elektrik mühendisi Hüseyin Bey yeni bir proje bularak bu boya sayesinde dükkanımıza ısı verecek.
Evet.
Bu da tesisatı. Sadece on iki volt ile çalışacak.
Buluşu ve patenti tamamen kendine ait.
Buluş ve patenti tamamen kendine ait.
Türkiye çapında uygulamalar.
Evet. <laughs>
Daha aynı geldi.
Heh, güzel, doğru.
Evet.
Bu gördüğünüz boya şu an iki yüz derece. Şu gördüğünüz alana ısı verecek. Adem Erdoğan, aleykümselam. Sağ ol, teşekkür ederiz.
Bilmiyorum.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Bilmiyorum işte.
Tamam mı?
Tamam. Bir saniye.
Bunu ne?
on altı, on sekiz.
Sadece boyadan ibaret.
Tamam. Şey.
Tamam.
Hiçbir şekilde rezistans yok. Bak
Tamam.
Ne kadar mı?
gerektirmez.
Tamam.
Tamam.
Boya.
İki buçuk. Otuz beş mi?
Boyanın her katı kırk derece.
Aha.
Tamam.
otuz bir buçuk öyle.
Tamam. Doğru. İki buçuktu.
Ya şunu açabiliyor musun?
Geçen Adıyaman'daki canlı yayın görmüşsünüzdür. Fabrikadaki iki yüz derecelik.
Neydi ben kaçırdı?
Bu onun küçüğü.
Kafam oldu.
Küçük versiyonu.
Doğru.
İsimsiz aradı değil mi?
Evet abi.
Müşteriler arıyor nasıl?
Öyle abi.
Arkadaşlar canlı yayındayız. Lütfen aramazsanız memnun olurum.
Evet.
Bugün beş bin iki yüz mail geldi. Lütfen yüzleri ararsanız memnun olurum.
Fiyatı nedir diye soruyorlar.
Uygulama alanına göre değişir.
Uygulama alanına göre değişiyor. Şu gördüğünüz boyanın her biri kırk derece.
Evet.
üç kat vurdum mu yüz yirmi derece. beş kat vurdum mu iki yüz derece. Ona göre değişiyor.
Ve bir defa.
Bu iş sadece boyayla, boyadan ibaret değil.
Aynen.
Gördüğünüz gibi tesisat o tarafta. Ama sadece on iki voltla küçük bir elektrik parasıyla çalışan bir sistem.
Evet.
Doğalgazdan da sobadan da daha iyidir. Daha iyi ısıtır.
iki yüz elli watt.
Bir de iki yüz elli watt.
iki yüz elli watt.
dört saatte bir kilowatt.
dört saatte bir kilometre duyduğunuz gibi.
Kilowatt. Bir, bir, bir kilo.
bir kilowattın sıfır yetmiş kuruş.
Şeyi söylesene bir de. Nem yapmıyor, ne yüzü.
Rutubet yok, küf yok, artı bunun çiviler.
Bir de şu an böyle boyuyoruz ama bu böyle kalmayacak. Bir de üstüne normal tekrardan bu beyaz boyadan çekeceğiz.
Evet, hiç.
Sadece altta kalacak. Hiç böyle siyahlık falan olmayacak yani duvarınızda.
Evet, göremeyeceksiniz. Bakım gerektirmeyecek. Çivi çakabilirsiniz.
Bu, bu ısı nem yapmaz, küf yapmaz, onu da söyle.
Soldan direktifler gelmeye devam ediyor. Isı küf yapmıyor. Herhangi bir şekilde nem yapmıyor.
Güneş enerjisi gibi düşün.
Bunu biz kendimiz yapabiliyor muyuz diyorlar. Hayır, yapamıyorsunuz.
Yapabilirler. Kit gönderiyoruz biz.
Yani kit olarak gönderiyorlarmış. Yapabiliyor musunuz?
Uygulamayı tarif ediyoruz.
Evet.
Evet. Kit olarak alabiliyorsunuz.
Evet.
Kitin fiyatı ne kadar Hüseyin abi?
bin beş yüz T L, kırk beş santime. Bundan iki tane yapabiliyorsunuz.
Bundan iki tane yapabiliyorsunuz. kırk beş santime bin beş yüz T L.
Evet. kırk beşe yüz on. Bu kırk beş santime yüz on santim. Bundan iki tane yapabilirsiniz. Ama trafo vermiyoruz. Trafonuzu kendiniz temin ediyorsunuz. Bizimkiler gösterir misin?
Tabii ki abi.
Tam sinüs trafodur bizimki. Bakır sargılıdır. Bizimki biraz pahalı. Siz daha uygun.
Sinüs trafo. Biraz pahalı, bakır sargılı.
Siz kendiniz.
Bunu siz kendiniz temin ediyorsunuz.
Bizimki pahalı. Almak istemiyoruz. Bizimkini de satıyoruz.
Almak...
Bizimki ama pahalı. Bizimki yüz dolar.
beş,
Bizim trafo yirmi yıl garantili.
Bu arada trafo yirmi yıl garantili. yüz dolar. Doğru mu abi?
Doğrudur.
Evet. Bu boya işlemi bittikten sonra isterseniz tekrardan böyle beyaza boyayıp çivi bile çakabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmuyor.
Aynen matkapla delebilirsiniz.
Evet.
Dübel çakabilirsiniz. Hiçbir şekilde ısı performansı düşmez. Bakım gerektirmez. Betonun on santim altında çalışır. Göndereceğimiz kitteki boya bu. iki yüz elli mililitre.
Bunu siz kendiniz temin edemezsiniz. Şu an bunu soruyorlar. Şu an bu kadarlık e, alanda ne kadar elektrik tüketecek diye soruyorlar.
iki yüz elli watt.
iki yüz elli watt. Yani yetmiş kuruş.
dört saatte bir kilo.
dört saatte yetmiş kuruş. Doğru mudur abi?
Evet. Doğrudur. dört saatte bir kilo watt.
dört saatte bir kilowatt.
dört saat için yetmiş kuruş.
Evet. Alüminyumları göster işte.
bir lira bile değil yani.
Üstünden geçecek akımı görün işte.
Evet.
İncecik bir alüminyum bant. Şöyle, şunu görüyor musunuz?
Şu. Evet.
İncecik bir bant.
dört saatte bir lira bile yakmaz.
sıfır sıfır yirmi iki mikron yani. Bunda saçınızdan ince.
sıfır yirmi iki mikron.
Bununla dört saatte yetmiş kuruşa ısınabiliyorsunuz.
Evet. Solar panel bağlayabilirsiniz. Ücretsiz bir ömür de ısınabilirsiniz. Güneş, güneş enerjisini direkt bağlayın. Her panel yirmi dört volt ürettiği için solar panel, akü ömür boyu beleş ısınırsınız.
Fiyatı tekrardan soruyorlar. Fiyatı bir daha baştan söyleyelim.
İki tane kırk beş santime yüz on santim yapıyorsunuz bunda.
İlk...
Alüminyum bant gönderiyoruz. Boyayı gönderiyoruz bin beş yüz T L.
Evet. Ama tesisat içinde değil. Tesisatı da ayrıyeten almak isterseniz yirmi yıl garantili yüz dolar.
Evet, trafo bizim tam sinüs.
Trafo tam sinüs. İçi full bakır.
Nüvesiz, sessiz. Fansız.
Evet, bu arada zaten hiç ses yapmıyor. Sadece on iki voltla çalışıyor. iki yüz elli watt. dört saatte toplam yetmiş kuruş yakıyor.
Evet.
Patenti ve buluşu elektrik mühendisi Hüseyin Bey'e ait.
Evet. Evet.
TikTok'tan bazı arkadaşlara sayfanın linkini atarsanız memnun oluruz. Takipçimiz artsın.
Evet. Evet. Uygulama bu işte arkadaşlar. Sadece bu uygulama.
Büyük kutu ne işe yarıyor diyor soruyorlar abi.
Hangisi?
Şu.
Muhafaza kutusu.
Trafo işte iki yüz yirmi voltu yirmi dört volta düşürüyor.
Trafoyu
iki yüz yirmi voltu dört volta düşüren, yirmi dört volta düşüren
yirmi dört. Tam sinüs trafo.
tam sinüs trafo.
O da termostatı var.
Full bakır. Bu da termostat.
o kutu da şey muhafaza kutusu.
Aynen.
O kutuyu
Kapağını kapat şöyle. Bir kutu diye trafo gözükmesin diye.
Evet, bu da trafo gözükmesin diye muhafaza kutusu. İsterseniz şuradan kilitleyebiliyorsunuz. Biz şu an açtık. Gördüğünüz gibi. Şu alüminyum folyolar saçınızdan inceymiş.
sıfır yirmi iki mikron.
sıfır yirmi iki mikron. Boyanın her katı kırk derece.
Evet.
Toplam set fiyatı başka neydi? Hepsi beraber. Set fiyatını soruyorlar toplam.
Hocam biz küçük yerlere gidemiyoruz. Kusura bakmayın. Sadece yüz metrekarenin üstüne gidebiliyoruz. Onda metrekare çarpı iki yüz yetmiş T L komple. Cep telefonunun kablosuz da termostatı var. Cep telefonuyla uzaktan kontrolü var. G P S'te komut alma var. Wi-Fi var. Ve montaj dahil iki yüz yetmiş T L. Metrekare çarpı iki yüz yetmiş T L.
Yani metrekare çarpı iki yüz yetmiş T L.
Evet. Hepsi içinde full kit.
Hepsi içinde full kit. Mesela ben de bu soruyu sorayım seyirciler yerine.
Hı.
Mesela yüz elli metrekare bir evim var benim.
Çarpı iki yüz yetmiş yapacağım.
Çarpı iki yüz yetmiş yapacağız.
Evet, hesap.
Tamam.
Her şey için.
Mesela örnek veriyorum yüz elli, e, yüz elli metrenin hepsinin yerine yetmiş beş metrekare yaptırsak ev rahat rahat ısınır mı?
Hayır. Kalori, tabii kalorifer hesabı var bunun.
Yani hepsine birden yaptırmak gerekiyor. Tabii ki.
Bu şu mu acaba? Bu demek mi?
Evet.
Şey.
Doğrudur. kırk bin beş yüz.
yüz elli metrekare kırk bin beş yüz ama ömür boyu bir lira. dört saatte.
Evet. Evet.
Doğalgazdan da iyi, şeyden de iyi.
Çatı müsaitse solar kur yani. Ömür boyu beleşe ısınırsın. Heh, kurumasını bekleyeceğiz şimdi. Şimdi kuruyacak. Elektrik vereceğiz. Isı cihazımızdan test edeceğiz. Sonra